Çekiyor mu?
Çekiyorum.
Aha. Beklenen yavrular. Akdağlı dayı yavruları. Bir erkek bir dişi. Böyle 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 böyle. Çok değerli bir kardeşimiz. Kardeşimize verdik bu yavruları. Bakın dişi erkeğe büyütecek. Dişiyi de tutacağız. Yakın yerde. Aha size dayı yavruları. Aha. Vallahi kolay olmuyor. Damar damar damar. Çalışıyoruz gece gündüz. Annelerim de şey Akdağlı. Gel kızım, gel kızım benim. Gel, gel Akdağlı soyu. Akdağlı bu dişi buranın yerli. Aslı nesli buralar yani Ladik Havza sınırının kangalları sadece hiçbir yerden gelme değil. Tamam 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 tamam. Bizim buranın eski kangallarından. Ama bu yavru gelecek vaat edecek bir yavru. Şimdiden paylaşayım. Bunu unutmayın bu yavruyu. Bir sene sonra tabii 2 ayda bir paylaşacağız. Bir sene sonra ben bunun nasıl olacağını çok iyi biliyorum. Çok iyi olacak. Sana duruşa. Aynı baba. Aynı baba bak. Ağır hiç şey var mı? Hiç hareket var mı? <laughs> Oğlum. Bütün eşimize, dostumuza saygılarımızı gönderiyoruz. Yılmıyoruz. Daha çok çalışacağız. Daha çok saldıracağız. Sizler için her gün yeni paylaşımlarla, yeni yeni vizyonumuzla karşınıza çıkacağız. Sağlıcakla kalın. Bahar geldi, gözümüz açıldı. Yeni yeri yapacağız Allah izin verirse. Sağlıklar, hürmetler. Hamdi Baba 55 video çekiyor. Çakır gözlü öyle yakışıklı bir kardeşimiz. Rize bize diyor da Samsun'a düşen Samsun 55 olur yani ha. Hadi kapat kapat hadi.